Afrika'ya hoş geldiniz. Arkanıza yaslanın ve safari rehberlerimiz Kevin ve Mara'yla hayatınızın en güzel üç boyutlu macerasına katılın. Keşif gezimiz Namibya çölünün kum tepeciklerinde başlayacak ve tüm Afrika'yı geçip sizi Kilimanjaro Dağı'nın zirvesine götüreceğiz. Rehberleriniz eşliğinde havada, karada, suda yolculuk edin ve hayal bile edemeyeceğiniz üç boyutlu bir Afrika deneyimi yaşayın. Yönetmen, üç boyut ustası Ben Stassen. Ve çadırınızı geceleri kapatmayı unutmayın.
Kampta aslanlar var. Kaç tane bilmiyorum.
Bu üç boyutlu doğal yaşam macerası hayatınızın yolculuğu olacak. Safari Macerası üç boyutlu. Afrika'nın kalbine dokunun.